Annyong.
Annyong. Ee, bugün size tekrar bir dizi tanıtacağız.
Yepyeni bir diziyle karşınızdayız.
Yani dizi yeni değil de bizim anlatmamız yeni.
<laughs> Siz yeni.
Ben yine kopya defterimle beraber buradayım.
Evet. Aa, bu bizim ah Kore aşkımızın zirve yaptığı büyük büyük fenomen.
Ne yapam, nerelere gideyim, bağrımı böğrümü değil mi?
<laughs> Ah ah ah. Hep bu dizi yüzünden.
Üstelik bu dizinin, bu dizinin bir özelliği daha var.
Hep bu dizi yüzünden.
Gizem'in ilk dizisi.
Ah evet. Hem de benim yarıdan başladığım dizi. Düşünün artık.
Neredeyse sonundan başladı dizi.
on beşinci bölüm.
Evet.
Hı hı. on beşinci bölüm hikayenin en heyecanlı kısmını görmediğim ve bütün hikayenin artık işte en melankolik zamanını seyrettiğim dizi ama ah.
<laughs> Aynı anda ah çekmemiz çok güzel oldu. E, dizimizin adı efendim Boys Over Flowers.
Boys Over Flowers.
Over Flowers.
Bu ismi unutmayın.
Efsane dizi. Efsane.
Bof.
Başrollerinde <laughs> bir kere dizi iki bin dokuz yapımı, o kadar yeni bir dizi değil ama hala furyası devam ediyor.
Ha. Kesinlikle.
Kesinlikle hala izlemeyen insanlar var. Kore dizisi takip edip de izlemeyen insanlar var. Nasıl oluyor ben bilmiyorum.
Neredesiniz? Yani, yani Mars hani.
Allah aşkına sen nasıl olur izlemezsin Boys Over Flowers'ı?
Şey neredeydin? Neredeydin gülüm?
O yüzden insanları bu ölümcül günahtan uzaklaştırmak için bu videoyu hazırladım.
<laughs> ee, doğru yola teşvik ediyoruz sizi.
Evet.
Voice Over Flowers.
Doğru yalı artık gelin. Boys Over
Voice Over Flowers. <laughs> Voice Over Flowers'ı izleyin.
İzleyin.
Doğru yola teşvik ediyorum sizi. Voice Over Flowers'ı izleyin.
Ömrünüz uzar. Vallahi.
Ah, o uzamaz mı? Uzamaz mı?
Güzele bakmak sevap demişler bir kere.
Hem de bunda dört taneye birden bakıyorsun. Dört.
Erkeksen iki tane var sana ama. <laughs> Erkeksen iki tane güzele bakıyorsun.
<laughs> Erkekse şansın yok.
Erkeksen de örnek alabileceğin dört tane mükemmel erkek var.
Bence de, bence de kesinlikle.
<laughs> Evet.
Zaten yani ah.
Evet. Evet.
Ayrıca da ayrıca da şuna bir ek yapalım.
Aynı kaynım böyle çekmiyor diyor. Evet.
Bu dizide sadece e, daha ileride dizi seyrederken oyunculuğundan çok keyif alacağınız bir aktör tanımakla kalmıyorsunuz. Aynı zamanda K-pop arşivinize yepyeni bir grup katıyorsunuz. Bence.
Bunlar o muhteşem aktör.
Ah. Ah.
Kore'nin leylek bacağı.
Ah.
Upuzun boyu esmer teniyle gönüllerimizi fetheden.
Ah. Bu.
Şahsen benim favori ilk ikimde olan ama hangisinin ikinci hangisinin birinci olduğuna karar veremediğim aktörlerden bir tanesi olan, hayatımda hiç bu kadar uzun cümle kurmadım.
<laughs>
Lee Min-ho.
Ay! Ay.
Lee Min-ho. Oppa! Sarange!
Öbürü de K-pop grubumuz. Maalesef şu anda beraber değiller ama geleceklerine dair sözleri var. Böyle dedikodular da var. Lütfen geri dönün.
Evet.
Love, making love like this, so love.
Love like this, so love.
Double S five oh one.
Yes. Kim Young-jung.
Kim Young-jung. O muhteşem liderleri Kim Young-jung.
Hayatımda ilk defa beğendiğim, yani ilk Koreli. Şimdi daha bir sürü Koreli beğeniyorum ama ilk Koreli.
Şimdi ben de böyle bir şey demek istemiyorum ama ben onu ilk videoda dedim. Yok, ikinci videoda dedim.
<laughs> İlk Koreli.
Dream'de söyledim ben onu.
O yüzden benim için çok özel kendisi.
Bebek, bebek, Egi, Egi ya.
Hayda. Ege, Ege. Uri Ege.
Evet. Aynı zamanda benim çok beğendiğim The Musical diye başka bir e, dizide de izlediğim e, dizinin kadın başrolü Jandi'yi oynayan Koo Ye-sun.
Janli. Gamjanli.
Çok, çok böyle hani çok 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 güzel bir kadın olmamasına rağmen çok sevimli ve kesinlikle çok yetenekli.
Yes.
Mini minnacık minyon bir hatun.
Biraz dizide bazen aşırı saflığı ve iyiliği biraz insanı bayıyor ama evet, ama yine de çok tatlı, çok şeker ve böyle e, dizide yaratılmış o zengin sınıfa karşı verdiği savaşı size çok iyi yansıtan bir karakter.
Ama o oynadığı karakterle alakalı bir durum tabii ki.
Gerçekten çok tatlı ve çok keyifli.
Aynen. Aynı zamanda bu arada biz aslında e, önce bir dizinin özetiyle başlamak galiba daha iyi olacak.
Bence de.
E, biraz önce bahsettiğimiz Geum Jandi e, yoksul bir ailenin mensubu.
Evet.
Normal bir devlet okuluna gidiyor ve e, babası kuru temizlemeci.
Hı hı.
Annesi e, bir hamamda e, bilet satıyor.
Hı hı.
E, küçük bir kardeşi var bir de. Zor koşullar altında çok çalışarak e, hayatlarını geçiriyorlar ve Jandi de okul dışında sürekli babasına yardım ediyor. O kuru temizleme teslimatlarını yapıyor bisikletiyle. Bir gün Kore'nin en e, meşhur ve girmesi en zor olan ve sadece çok zengin ve aristokrat ailelerin gidebildiği Shinhwa e, Lisesi'ne e, teslimat yapmaya gidiyor, üniforma teslimatı. Ve tam o sırada da bir e, teslim edeceği elemanın da intihar edeceğine şahit oluyor ve e, bir yandan parayı düşünüyor, bir yandan <laughs> adam intihar etmesin derken bir şekilde çocuğu kurtarıyor ve bir efsane haline geliyor. Ve Shinhwa Lisesi de bu arada e, Kore'nin ve Asya'nın e, dizide tabii ki en büyük e, holdingi Shinhwa gruba ait bir okul.
Sadece okula en zengin öğrenciler gidiyor ve eğer ilkokuldan itibaren başlıyorsunuz bu serüvene ve üniversiteye gireceğiniz garanti, işe gireceğiniz garanti, zengin olacağınız garanti, her şey garanti.
Üniversiteye kadar devam ediyor. Her şey garanti ve sadece zenginler okuyor yani. Sadece zengin ve aristokrat aileler okuyor. Ve e, bu haber Jandi'nin öğrenci intiharının eşiğinden kurtardığı haberi e, bütün Kore'ye hızlıca yayılıyor. Ve e, Shinhwa Grup e, Halkın baskısı ve e, protestosuna maruz kalıyor. Neden bu çocuk okulda intihar etmeye çalıştı? Neden intiharın eşiğine geldi diye. Ve bu halkı susturmak için de Jandi'yi okula öğrenci olarak e, transfer ediyorlar.
Evet.
Ve bu işe yarıyor. Çocuğun intihar etme sebebi ise e, okulun içinde e, ki hiyerarşinin e, en üst tabakasını oluşturan F dört dedikleri F dört, F dört hatta onların deyimiyle diye bir grup.
Red Card.
Bu grubun başında bizim <laughs> muhteşem aktörümüz Lee Min-ho'nun oynadığı Gu Jun-pyo.
Uy. Gu Jun-pyo.
Ondan sonra W S beş on one'dan Kim Yong-joon'un oynadığı Jiwoo.
Kim Yang-jung.
Ee, muhteşem, muhteşem, muhteşem gülüşe sahip olan Kim Bum'un oynadığı Ji-young ve T-Max'ın artık olmayan, maalesef artık dağılmış olan K-pop grubu T-Max'ın üyelerinden Kim Joon'un oynadığı Woo-bin karakteri.
Jiang. Wubins
Bu dört kişi F dördü oluşturuyorlar ve okulu yönetiyorlar. Bu arada Gu Jun-pyo Shinhwa grubun varisi.
ise. Ve bu grup öyle bir grup ki eğer o kişiden, o okul içerisindeki herhangi bir asi sistemden hoşlanmazsa, alt sınıftan birinden hoşlanmazsa red card dedikleri kırmızı, üzerinde kuru kafa olan bir kartı koyuyorlar.
Kırmızı kartı dolapların içine koyuyorlar.
Bu okul için şu demek, bu kişiye istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz demek.
O artık okulun avıdır. Ve herkes e, o kişinin hayatını zehir etmeye bakıyor.
Evet.
Yani neredeyse ölüme kadar gidecek bir şey. Bu dediğimiz gibi işte intihar eşiğine gelecek kadar e, zorbalık yapıyorlar.
İşte intihara sürükleyecek kadar. Evet ama e, tabii ki e, Jandi bu red card'ın tamamen zıttı olan ve acayip işte zengin sisteme karşı gelecek, bu okula uyum sağlamayacak ama okulun ona uyum sağlamasını sağlayacak bir karakter.
Jandi.
Ve asıl düğüm ise e, ilk bölümde büyük çatışmalarla karşılaştıkları Wonder Girl'ümüz <laughs> Jandi.
Evet.
E, bir şekilde e, Gu Jun-pyo'nun dikkatini çekiyor. Küçük olaylar yaşıyorlar. Onları izleyeceksiniz. E, ve e, bir şekilde Gu Jun-pyo ile başlayan o nefret ilişkisi
Büyük aşktan nefretle başlar.
başlar ama e, biliyorsunuz Kore dizilerinin bir geleneği var. Eğer bir aşk sadece iki kişi arasında yaşanıyorsa bu bir dizi olmaz. Eğer üçgense, dörtgense bir anlamı var. O yüzden burada bir üçgene sahibiz.
Siwoo da ona aşık oluyor.
Ah, Kim Yeon-jung.
Tabii şöyle bir durum var.
Ah.
Gu Jun-pyo aslında Jandi'ye bakacak bir e, erkek değil karakteri itibariyle.
Değil.
Ama e, Jandi Gu Jun-pyo'ya ilk defa karşı çıkan ve e, Gu Jun-pyo'nun daha önce hiç tanımadığı tarzda bir erkek, e, kadın. <laughs> Bir kadın. Bu yüzden Gu Jun-pyo da ondan nefret etse de ona sinir olsa da e, bir şekilde bundan kendi de fark etmeden hoşlanmaya başlıyor. Jiwoo ise e, küçük yaştan beri e, çok zor koş, yani zor koşullar altında olmasa da zor bir çocukluk geçiriyor. Annesini babasını kaybediyor. Jiwoo aynı zamanda eski başkanın torunu.
Kesinlikle ailesinden kimse kalmıyor. Tek başına yaşayan yine çok zengin, çok yetenekli bir müzisyen aslında. Sanatçı ruhlu ve kesinlikle çok duygusal. Küçük yaşlarda bu geçirdiği travmadan sonra otiz-, otizm belirtileri göstermiş ama ondan sonra çocukluk aşkının da etkisiyle bunu atlatmış. Bir çocuk
Hatta Jandi ile ilk karşılaşmaları Gio'nun e, şey, keman çalarken Gio e, havuzu soruyor Jandi.
keman çalarken, evet. Evet, havuz nerede diyor. Jandi bu arada yüzücü. Okula girmeyi kabul etmesinin tek sebebi de zaten havuz olması.
Evet.
Çünkü olimpiyatlara katılmak istiyor ve gerçekten çok iyi bir yüzücü.
Evet. E, onun dışında ah Jiang, ah, ah bitirdi bizi Jiang.
Ee, Kim Bum'un oynadığı e, Ji Yang karakteri var. Ee, Ji Yang e, yine ailesiyle sorunları olan ama yine aileden çok zengin bir seramik sanatçısı.
Aynı zamanda da e, ülkenin en eski tarihi
Müzelerinin sahibi.
müzelerinden sahibi. Bu tabii ki sayamayacağınız bir servet.
Aynen öyle.
E, ama e, dizimizin en çapkın karakteri.
Aynen öyle. Zaten F dördün F dördün Casanova'sıyla e, Don Juan'ı, e, Kim Bum'un oynadığı Ji Young karakteriyle Kim Jun'un oynadığı Woo Bin karakteri.
Bir sürü kız. Evet, bana karakteri. Bu ise e, tam tersi biraz bizim Kurtlar Vadisi var.
Evet, Kurtlar Vadisi var bir karakter.
Dındırı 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 şeklinde.
E, çok büyük fabrikaların sahibi bir aileden geliyor ama eski bir çete, aynı Yakuza Japon oluyor ama mafya yani aynen Kore mafyası ve böyle hani sürekli böyle yeraltı piyasasında bağlantılar olan ama yine de çok iyi kalpli bir çocuk.
Eski bir çete. Yakuza. Evet ama yani Yakuzalarla ilişkileri olduğu söylenen falan. Çok.
Sadece ailesinin gücünü yararına kullanmaya çalışan bir çocuk ve en böyle hep pis işlerden e, bağlantıları sayesinde kurtulabilen, arkadaşlarını da kurtaran bir karakter.
Burada e, şöyle bir durum var. Dört erkek karakterimizin hepsi bizim hayalimizden çok ötesinde bir zenginlik içerisinde yaşıyorlar ama her zaman aileleriyle problemleri var ve bunlar tek başlarına yaşayan insanlar.
Aynen öyle.
Fakat e, aileleri işlerine müdahale ettiklerinde özellikle Gu Junpyo'nun ailesi, e, annesi e, Jandi ile olan aşkını hiçbir zaman desteklemiyor.
Yani bu aslında klasik bir hani zengin çocuk, e, fakir kız vakası.
Aynen.
Ama tabii bunda farklı olan bir şey var. E, annesi e, Gu Junpyo'nun kesinlikle arkadaşlara ihtiyacı olmadığını, çünkü Shinwa grubun varisi olduğunu ve e, Shinwa grubu altında yaşayan milyonlarca, milyonlarca, binlerce insanın e, sorumluluğunu taşıması gerektiğini düşünen ve buna göre yetiştirilmiş bir çocuk. Neredeyse ailesini hiç görmeden e, bakıcılarıyla, dadılarıyla ve hizmetçileriyle yetişmiş. Çok şımartılmış ve kendini en mükemmel erkek olarak kabul eden bir karakter.
Ama e, şöyle bir enteresanlık var. E, diziden anladığımız kadarıyla ya da bizim hatırladığımız birkaç replikten şunu söyleyebiliriz. E, Yi Jang gibi e, Gu Junpyo çapkın, kız arkadaş falan durumu olan bir karakter değil.
Karakter değil, hatta Jandi ile tanışana kadar hiçbir kız arkadaşı olmamış, hiç öpüşmemiş bir adam.
Kız arkadaşı yok. Evet.
Ama Woo Bin'le Ji Young, ooo, <laughs> herkesi götürüyorlar, anam götürüyorlar.
Oo. <laughs> Aslında e, dizinin başından itibaren evet Gam Jandi ve Gu Junpyo'ya çok fazla e, odaklanıyoruz. Fakat Benim için bu dizide bir hasta olduğum çift var. Yani onlara hasta olmak pek mümkün. Yani böyle bir imkanınız yok yani. Hasta oluyorsunuz bir şekilde. E, o da e, Gamjandi'nin e, anaokulundan arkadaşı, kankası e, Kaul ve e, bizim meşhur sanatçı ay sanatçısı Yi Jang.
Seramik sanatçı. Böyle seramikleri yapıyor, böyle kafasında besi, böyle küpe, böyle oturuyor.
Ah ah B'si, kulağında küpesi, gülümsemesiyle böyle ah ah.
O gamzelerle, o güzel gülümsemeyle. Ay.
<clears throat> Neyse işte. Onların arasında gerek e, Gu Junpyo'nun Jandi ile yalnız kalmasını sağlayabilmek adına, e, biraz Gaul ile ilgilenmesi adına e, Yi Jang görevlendiriliyor Gu Junpyo tarafından. Ve hepimizin hayali bir sevgili Gu Junpyo. Hayatım tatile gidiyoruz. New Caledonia'ya, Bahamalara gidiyoruz diyor. Uçağa atıyor götürüyor. Yani bu kadar basit işte.
Böyle. Uçak dedi de bizim tarif edip Türk Hava Yolları uçağı değil.
<laughs> Değil yani.
Adamın özel, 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 özel. O kadar zengin ki konuşamıyorum yani.
<laughs>
Çok zengin ya. Çok zengin. Namsan Tower'ı kapattırıyor adam ya. Dağısı mı var? <laughs> Kore'nin, Kore'nin diyorum, Seul'ün en turistik bölgesindeki kuleyi sen al kapattır. Turist gireme. Neymiş? Jandi ile oturacağız orada.
Buluşlar. Bak. Bak.
Zenginliğe bak. Parası adam.
<laughs> Ay koptu. <laughs>
Kardeşim o kadar zengin olunmaz.
Neyse. Şöyle toparlayalım. Ee, <laughs> Neyse.
Olunmaz ya.
Benim en sevdiğim sahnelerden bir tanesi e, kesinlikle hastasıyım bu sahnenin. E, Gaul ile Yi Jang arasında e, bir seramik hamuru üzerinde Yi Jang'ın ayaklarıyla seramik yapıyor. Enteresan bir şekilde o sahnede.
Evet, onun sebepleri var. Ayaklarıyla neden yapıyor sebepleri.
Evet. Neyse. Artık onu izleyin.
İzleyin.
Aa, onu da anlatamayacağım. Neyse. Orada Gaul'ün yanlışlıkla böyle ayağını
Kaymasıyla beraber
böyle sarı. Ah gitti orada. Ah orada.
biz böyle böyle öpüş, öpüş, öpüşmelisin derken telefon mu çalıyordu, ne oldu?
Öpüş. Öpüş.
Bir şey oluyordu.
<laughs> Hayır, daha fena e, hayal kırıklıklarına uğradığımız zamanlar da var ama bunları izleyip göreceksiniz.
Aynen öyle.
Onun dışında e, bizim e, eklememiz gereken şeyler var. Bunlardan bir tanesi e, Yoon Ji-woo, yani Kim Yeon-jung var ya, The Best Performer. Ha. O bu dizi sırasında New Caledonia'ya gittiler falan muhabbeti. O arada sen domuz gribi ol!
Domuz gribi ol.
Bak, bak, bak.
Olacak iş mi?
Olacak iş mi? Olacak iş mi?
Lanetli ekip lanetli.
Ekipler.
Şimdi Woo-bin'i oynayan eleman aynı sene domuz gribi oluyor. Pozitif çıkıyor.
Bak.
Kim Yeon-jun orada domuz gribi oluyor.
Bak.
Ondan sonra ee, Gumjandi'yi oynayan hatun trafik kazası geçiriyor.
Bak.
Biri daha trafik kazası geçiriyor. Kim bu?
O da trafik kazası.
Kim bunda trafik kazası geçiriyor?
Bak.
Bu ne ya?
Böyle bir şey olamaz.
Tamam.
Lanetli ekip. Ama muhteşem dizi.
Evet. <laughs> Biz yani bilmiyorum ne anlatmalıyız, neden bahsediyoruz? Almost Paradise.
Paradise!
Evet.
Bu arada Lee Min-ho'nun bir ses var. Adam mükemmel. Uzun boylu, yakışıklı, yetenekli, güzel sesi var. Muhteşem oynuyor. Ondan sonra vücudu çok güzel.
Tamam, yeter, yeter.
Hani böyle oraya gidiyorlar, Jandi'ye yemek hazırlıyor da soyunuyor.
Sakin, sakin.
Ayağının altında yılan var ya hani.
Sakin. Sakin.
Aa!
Sakin ol, sakin ol. <laughs> Sakin, sakin.
Evde kaldım evde.
<laughs> Sakin. Aa, <laughs> e, şimdi <laughs> Resmi izdivaç moduna bağlamayacağız.
Ay ne kaldım evde? Ee, taliplerim sıfır beş yüz.
Merak etmeyin. Aa, şöyle e, Kore dizileri arasında aslında soundtrackler çok kuvvetli oluyor ama neden bilmiyorum. Beni etkileyen, en çok soundtrackleriyle etkileyen üç dizi var. Bunlardan bir tanesi bizim geçen sefer videoda anlattığımız Dream Arc ki zaten mümkün değil etkilememesi.
Müzikal zaten dizi.
Aynen. İkincisi You Are Beautiful. Ah, gelecek videoda anlatacağız.
Kopya.
<laughs> Üçüncüsü ise bu dizidir. Bu dizide Almost Paradise, ee, SHINee'nin By Me, evet, SHINee.
Ondan sonra Stand By Me diye, evet, SHINee grubunun söylediği bir şarkı var.
Ee, ve üçüncüsü ise e, Lee Min-ho'nun söylediği My Everything.
My Everything.
Ee, dizinin yani
Ah, Lee Min-ho. Oppa!
<laughs> dizinin e, şarkılarını duyduğunuz anda e, benim gözümün önüne çeşitli kareler geliyor. Bir daha izleme isteği duyuyorum. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Herhalde biz bu diziyi yaklaşık yüz defa falan tekrar seyrettik.
Ben daha iki gün önce tekrar bitirdim diziyi.
Yani tekrar tekrar dönüp izliyoruz çünkü çok keyifli.
Şaka gibi.
Ee, ben bilmiyorum. Bir tek problem var dizinin.
Gu Jun-pyo'nun kıvırcık saçları.
Hayır. Yani Lee Min-ho'nun normalde tabii ki düz saçları ve biraz enteresan ama
<laughs> Hepsinin çok yakışıklı olması.
problem ne biliyor musun? Öpüşmüyorlar. Öpüşemiyorlar. İğrenç.
Dizinin çekimlerini izleyin arkadaki.
İğrenç.
Lee Min-ho bir saldırıyor kıza. Direktör diyor ki, direktör ama. Yönetmen değil, direktör.
Yönetmen.
Direktör diyor ki, oğlum yavaş öp. Fazla öpüyorsun diyor.
Ama ama yani beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor.
Neden? Neden? Çünkü kablo televizyonda yayınlanıyor. K B S'te. O yüzden fazla öpüştürtemiyorlar. Bizim Aşk-ı Memnu gibi haydi sevişelim edelim yapamıyorlar.
Bak ben size bir şey, ben size bir şey söyleyeyim.
Namuslu ki anam.
Bir dakika. Bir dakika. Yazık olan, olan Lee Min-ho'ya oluyor. Niye biliyor musunuz?
Bana oluyor. Yazık olan bana oluyor burada.
<laughs> Olan Lee Min-ho'ya oluyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü gelecekte izleyeceğiniz Personal Taste, City Hunter, Lee Min-ho. Orada Lee Min-ho bütün biriktirdiği sahneleri zaten çıkartıyor.
Değil mi? O arada acısını çıkarmış adam.
Merak etmeyin.
City Hunter bu arada aramızda kalsın. Favori dizilerim. Niye aramızda kalıyor? Favori dizilerimden biri. Böyle bir şey olamaz.
O çok sevdi. Ben hmm,
Çok iyi. Aksiyon seviyorsanız.
Ama ayrıca bir ek yapalım. Eğer <laughs> Kim Young Jung'u beğendiniz diyelim.
Ha.
W S five four one dinliyorsunuz.
Hı.
Ama bu çocuğun ben dizisi yok mu?
Playful Kiss var.
Ah! Aha! Gidin onu seyredin. Ha!
Playful Kiss izle.
Baktınız. Dediniz ki bu Kim Bum çok şeker. Hayır.
Padam Padam'ı izle. Otur Padam Padam'ı izle.
Padam Padam'ı seyret. Still Wants to Marry Me seyret.
Seyret. Hepsini seyret.
Bunları seyret. Durma, oturma, git seyret.
Aa, üstüme iyilik sağlık ya.
Ama hala sen bulaşmadın Kore dizilerine. Hala izlemedin. Hatta Boys Over Flowers ne bilmiyorsun. İzlemeyeceğim.
Kapat videoyu, kapat.
Direkt kapat. Direkt kapat. Kendini kurtar, kaç kurtar.
Kaç.
Kurtar.
Kaç.
Kaç kurtar sen, çünkü Boys Over Flowers seyredersen. Artı üstüne bir de You Are Beautiful seyredersen. Bu iş bitti. At kendini bir yerden. Bir de üstüne Secret Garden'ı rendele. Tamamsın. Gittin tamam.
Aynen. Ay Secret Garden.
Ay.
Ay Hunbi'nin şey, askerliğine yüz yetmiş gün mü ne kaldı öyle bir şey.
Askerliği bitsin gelsin. Gerçi o çoluğu çocuğu.
Gün sayıyorum. Evde takvim var böyle. Askere giden Koreli sanatçılar.
<laughs> Gel tezkere, gel tezkere, bitsin bu.
<laughs> Hepsine her gün bir çentik atıyor. Gel tezkere bitsin bu bu.
<laughs>
Anam Türk olduğumuzu her yerde belli ediyoruz ya.
Ya, o, oldu. <laughs>
Almost paradise. Ha, bize böyle bir hastalık var mesela. Şey oluyor, bir şey oluyor böyle. Bir şey işte Boys Over Flowers'ı hatırlıyoruz, tamam mı? Böyle oluyoruz birdenbire. Almost Paradise.
Almost paradise.
Böyle kalıyoruz. Veya bir şey oluyor. Wow.
Fantastic baby, boom, şakalaka.
Fantastic baby diye bir Big Bang'e girebiliyoruz falan böyle. O yüzden bulaşmayın.
Evet.
Böyle sosyal hayatınız e, etkilenebilir, zarar görebilir.
Etkileniyor. Etkileniyor.
Yani ya da bütün çevreyi Kore sevdalarından kuracağım, yırtacağım.
Etkileniriz.
O zaman sıkıntı olmaz.
Evet, her şey etkileniyor. Ben gerçekten çok etkilenmiş vaziyetteyim.
O değil de
Ha.
hani şey var ya,
Ne?
Jandi'yi vuruyorlar, dövüyorlar.
Ah! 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 O, o sahneyi hatırlatma bana. O sahne.
Böyle taşıyor. Sonra Jandi gidiyor, atıyor kendini, sonra gidiyor. Hani şey oluyor, burası uf oluyor yani.
Ah ah. Hele
Sonra o Bubi'nin adam dövüşü.
süper. Bir tekmesi var ki göğüse dan diye açar.
Kim bu? Var ya kim bu bizim Kazanova'mız hani. Şey neydi adı? Yijung.
Yiyeceğim.
Yijung.
Yiyeceğim. Evet.
<laughs> Yijung bir adam dövüyor abi.
Kopya çekeceğiz artık. Aa.
Eller cepte böyle takımı giymiş fular mular falan.
Elleri değerli adamın. Seramik sanatçısı.
Elleri seramik sanatçısı. Ellerini cebine koyuyor.
Ah.
Sağ, sol ayağıyla çat bir, çat iki, üç de böyle sırtına tekmeyi bir koyuyor. Adam pert.
Adam Fert.
İnandırıcı ama. Ben o suratı görsem erkek olsam da pert olurum orada.
Bir de şu yani Gu Junpyo'nun e, Gamjandi yaralanıyor. Bütün red card veriyorlar. Bir olay oluyor.
Değil mi?
Neyse orasını seyredeceksin zaten. Orada sen Gamjandi bizim yaralan ağzı burnu kan içinde un içinde falan. Onu kucağında taşıyor. Sonra evde yaralarını temizlerken dudağını tam burasını silerken bir ses duyuyoruz.
Kavga ediyorlar.
Can you feel my heartbeat? Olmadı.
Can you feel my heart beat?
<laughs> My heartbeat şeklinde. Ve böyle vurduğunu görüyoruz. Yani ben bilmiyorum. Benim için çok romantik bir sahneydi gerçekten. Bu arada <laughs> bir ek, e, Gu Jun-pyo'nun sadece dizi boyunca bir tek atasözünü doğru söylüyor olması da ayrı bir enteresan.
Gu Jun-pyo öyle bir adam. Her şeyi o bilir.
Bilir.
Ya adam yıldızları uydu sanıyor. Uydu.
Adam açmış. Adam açmış.
<laughs> Uydu sanıyor ya yıldızları.
Ama sonra romantizm yapıp yıldızı kolyeyi vermeyi de bilir. Bu kadar da.
Spoiler oluyor, spoiler.
Ne yapayım ya?
İzle sen diziyi izle.
Aa, ilk dizi. Sen, sen izle diziyi.
İzle diziyi izle.
Sen izle diziyi. Oturma, izle.
Böyle bir ışık gelecek üstüne üstüne. Rahatlayacaksın. Ha? Tamam. Hani var ya Cem Yılmaz diyor içinde içinde.
Erdin.
Bu hakikaten beleş içinde içinde.
İçinde. İçinde içinde.
İzle.
Ay, Monster.
Almost Paradise.
İzleyin.
Anya.
Annyong.